Selam, herkese merhaba, ben Beyzabeth. Bugün bir ürün incelemesiyle karşınızdayım. Ee, bunu geçen gördüm ve çok merak da ettim. Polosmart'ın hızlı tırnak kurutucusu. Fiyat da oldukça uygundu. O yüzden çok merak ettim. Ee, diyor ki yalnızca otuz kırk beş saniyede hızlı kurutma. Ee, günlük kullanıma uygun. U V ışığı ile kurutma teknolojisi. otuz saniyede hazırsın. Ee, tek motorlu vantilatör, hızlı oje kurutma, U V ışığı ile oje kurutma, kalıcı oje kurutma, ee, piller ya da D C güç girişi, voltaj, pratik kullanım ve falan filan. Oraları geçelim. L E D ışıklı makyaj ayna diyor. L E D ışıklı makyaj ayna. Ürünün şöyle bir kısmı var. Şu görüyor musunuz şu lambaları? Buradan U V ışığı geldiği söyleniyor ama bilmiyorum. Biraz dandirik geldi bana. Ama fiyat da çok güzeldi, uygundu. Bakalım. Şu arka kısmında pil takabileceğiniz bir kısım var. Şuradan kablolu bir girişi var. Şöyle ellerinizi buraya koyuyorsunuz. Buradan U V ışığı ve fan çalışıyor. Kurutuyor iddiasına göre. Ee, ya pille kullanabilirsiniz ya da U S B girişi var. Şuradan kablo takıp, e, U S B'ye bağlayabilirsiniz. Öyle de çalışıyor yani. İki tane, iki kullanım şekli de var. O yüzden güzel. Bakalım gerçekten vaat ettiğini verecek mi bize? Hadi bakalım. Önce tırnağıma biraz oje sürelim. Madem otuz saniyede günlük kullanıma uygun. Bakalım ne kadar uygun. Sürüp geliyorum. Şimdi öncesi sonrası şu açık renk, şu koyu renk. Yani sanmayın ki oje sürmedim. Aslında oje olacak birazdan. Şimdi ojemi, şu ojemi, şu tırnaklarıma sürdüm. Şimdi ürünü deneyeceğiz. Şu an buraya müthiş bir, e, kurulum yaptım. Hani <laughs> görmeniz lazım. O boş verin. Şimdi bakın. Ürün şu ya. Tırnaklarımı içine koydum. Şöyle içine bastırıyoruz, tamam mı? Sesi duyuyorsunuzdur. Şuradan ışıklar... Hah, şimdi oldu bakın. otuz saniyede kurutacak mı? Bakalım. Başladık.
otuz saniye hatta geçtik bile bence. Yani yaptık yani. Bakıyorum. Önce hafif hafif. Hayır. Aa, hala şeylik var. Biraz daha tutalım bakalım. Yani ama otuz saniye değil kesinlikle. otuz saniye testini geçemedi. Vaat ettiğini vermedi. Belki uzun süre tutarsak. Şimdi tekrar bakacağım ki ama otuz kırk beş saniye geçtik. Baya baya geçtik. Hala. Hani bu size anlayabiliyor musunuz bilmiyorum. Ama yani çok hafif dokunmama rağmen hala iz bırakıyor. Yani o yapışıklık var tırnakta. Kurumamış. Hala deniyorum. Çünkü artık bir tek bir kere bu tırnakları boyadım. Ve bir şekilde kurumalara gerek. Bırak otuz kırk beş saniyeyi. Nice otuz kırk beş saniyeler yaptım. Ama bana mısın demedi. Polosmart hızlı tırnak kurutucu fiyasko. Almayın, aldırmayın, paranıza da yazık etmeyin. Ee, ürün gerçekten pratik bir ürün. Gerek hem pille çalışıyor oluşu, hem U S B girişle çalışıyor oluşu olsun. Ee, kullanımı şöyle direkt şuraya pıt bastırıyorsunuz, anında çalışıyor ama sorun şu, ürün fiyasko. Kurutmuyor. Yani kurutanınkini nasıl kurutur ben onu anlamam yani, öyle söyleyeyim. Berbat. Üzüldüm, param gitti. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Sonra görüşürüz. Başka denememi istediğiniz ürünler varsa da yorumlara belirtin.